Ok mudur? Ok mudur? Bitti Reddit'imiz. Güzel. Bugün beğendim Reddit'i. Eğlendim yani bugün. Bu ne lan Beyti?
Ne oynayacağız videolardan sonra?
Abla ama ben yayın başında anlattım.
Aa, tamam pardon, doğru doğru.
Ha, tamam devam edelim. Hadi bakalım.
Aa Beyti şey değil mi lan bu Beyti? Ee...
Evet editçi.
Beyti uzun süredir izlediğim en iyi editlerden biriydi. Bak, Beyti güzel yapıyor. Eline koluna sağlık.
Beyti. Güldürdün beni. İyisin. İyisin.
Beyti, Beyti yemek değil mi amına koyayım?
Bir insan yirmi dört saat boyunca yemek yerse bir günde kaç kilo alabilir, bunu ölçeceğiz.
Ne var yani? Oğlum, oğlum dur.
Gol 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 gol. Hemen gollerimizi izliyoruz. Ne bant yayını ya? Bant yayın ne alaka oğlum? Bant ekrana bak. Allah Allah. Allah'ım şakaya bak ya Rabbim ya Resulallah ya.
Oğlum ne yapıyor bu?
Ahmet ne yapıyorsun?
Ne yapıyor oğlum bu adamın arabasına?
Araba sikiyor.
Kanka çok bekliyorsun bu arada. Çok bekliyorsun, çok bekliyorsun.
Sikeyim orospu çocuğu.
İkiniz de geçeceğim.
Aynen öyle hocam. Her zaman rakip rakiptir.
Hiçbir şekilde jumpscare yemeyiz.
Gelin odasındaydı, gelin odasındaydı. Fırsat gelin odasındaydı.
Bak, bak.
Ne yapıyorsun orospu çocuğu?
Büyük ihtimal sakat.
Uyku düzeni sikilmek için.
Osturacağım.
Ya oğlum bu adam ne yapıyor ya? Alo.
Samimiyet.
Deprem oluyor. Bu kadar güzel gözün var. O dişini bir daha açarsan bana. Bunun adı Jirox olsun. Jirox. Yayın ne zaman?
Abi geçersin diye düşündüm. Evet. <laughs> Evet.
Bu da kendini John Cena zannediyor. Buna da şey filan deyin ha böyle harbi. SmackDown karakteri filan deyin. Bu yaşlandı oğlum vallahi bak. Hani adam üzmeyin yani chat. Allah üzülüyor sonra amına koyayım. <laughs> Baksana harekete.
Playlist geçeceğiz bugün. Bugün playlist günü. Playlist. Dokunma sikerim. Salon yayını. Salon yayını var. Oy oy chat oy oy beraber Roblox. Bedava Roblox. Ananı avradını sikeyim. Arkadaşlar.
O ne oğlum?
Lütfen kendinize gelin. Böyle şeylerin hiçbiri olmayacak. Gördüğünüz etrafınızdaki Eray Can Özkenar, Hobbitemo, Bonesaurus ve Ebon Ivon adını yakaladığınız insanların hiçbiri gerçek değildir. Bunlar bir manipülasyondur. Bu insanların gerçek hayatta yaşadığına
Arkadaşlar biz tamamen bir yazılım halinde yazıldık ve sizlere eğlendirmek, sizlerin güzel zamanlar geçirmek için yazılmış bir kodlamayız. Yakın zamanda da büyük ihtimalle bir açık
Evet.
Sus.
bulunduğu zamanda da yok olacağız bu piyasada.
Evet.
dair kanıtları yoktur. Bunlar Nvidia programının çok ciddi şekilde robot halinde yazılmış, R T X ile birlikte şekillendirilmiş yapay zekalarıdır.
Aynen öyle. Evet.
Lütfen sen uyuyabilirsin, yanındaki uyuyabilir ama diğer chatlerdeki insanları uyandırmanın vakti geldi. Lütfen gerçek olmayan insanları gerçekte değillermişçesine artık yaşamayın.
Doğru diyor.
Siz de bizimle birlikte uyanın. Kangal Team'e hoş geldiniz.
Yıllara yürüyor korkuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennet
Ya Beyti şunun zamanını arttır ya ama.
çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi.
Dakika gayet uzun.
Allah şunu arttır ama ya. üç dakika ne amına, üç dakika çok kısa ya. Devam.